200 bin lirayı çarpalım 2 ile 36 bin lira tapu harcarsın. Belki biraz senin da yükselmesine sebebiyet veririz. Bu sefer millet vergiyi de üstüne koyup fiyat ister filan gibi. Ben aldığım hemen hemen her gayrimenkulü çok basit 2-3 tane başlık var ya. Bir tapu harcını düşürmek. %5 ceza kes, %10 kes.
Artık hak etti yani.
Tabii hak etti. Sen ona bir kere düzeltme hakkı vermişsin. MEVA sistemi, mekansal veri analizi dediğimiz bir sistem. Gayrimenkul bedellerinin, satışta yapılan gayrimenkul bedellerinin, tapu harçlarının düşüklüğü, yüksekliği gibi konularda araştırma yapmak ve analizleri yapmak. İşte düşük bedelli satışlar varsa da onları tespit ediyor. Maliye Bakanlığı bu kanalda da bu satışları yapan vatandaşlarımıza birer yazı göndererek işte gayrimenkulünüz gerçekte şu kadar değer ama siz şu değere göstermişsiniz gibi yazılar yollayarak tapu harçlarının tahsiline, yine gayrimenkulde bir değer artışı söz konusuysa satıcı açısından bunu da talep etmek gibi şu an özellikle 3-4 aydır yoğun bir şekilde Maliye Bakanlığı bu MEVA sistemiyle bu denetimleri yapıyor ve bu hızlanarak da devam ediyor. Örneğin bir yazı okumuştum. Şu ana kadar 16 bin mükellefi incelemiş. 9 bin küsür tanesine bu konuda yazı gitmiş. 2500-2600 civarında vatandaşımız da bu giden yazılar karşılığında giderek tekrar yeniden beyanda bulunup o vergi farklarını ödemeye başlamışlar diye bir bilgiye de sahip oldum. Şu an piyasadaki satışların büyük bir bölümü Türkiye'nin hemen hemen her yerinde gayrimenkuller vatandaşın şöyle bir bilgiye sahip. Emlak beyan değerleri neyse vatandaşımız da genelde bu belediyedeki değer üzerinden gayrimenkullerinin satışını yapıyor. Örneğin 10 milyonluk bir gayrimenkulün emlak beyan değeri şu an belki 2 milyon lira, 3 milyon lira civarında. Vatandaşımız da genelde bu emlak beyan değeri üzerinden yaptığında gerçek değer üzerinden satışını gösteremiyor. Vatandaşın bu gayrimenkul değerlerini düşük göstermesindeki en büyük nedenlerden bir tanesi tapu harçlarının çok yüksek olması. Yani 2 milyon liraya <coughs> bir gayrimenkul sattığınızda ödediğinizde %4 ile çarpıyorsunuz. 10 milyona o gayrimenkulü gösterdiğinizde onu da %4 ile çarpıyorsunuz. Dolayısıyla insanlar imtina ediyorlar yüksek <coughs> bedelle gayrimenkul göstermekten. Bu MEVA sistemiyle yapılan araştırma ve analizlerde gerçek değeri tespit ettiğinde bu sistem, bu sefer vatandaşımız onu %4 gibi çok yüksek bir tapu harcıyla karşı karşıya geliyor. Diğer tarafta satıcımız da eğer bunu 5 yıldan önce elinden çıkardıysa orada hem ona tapu harcı hem de bir değer artış vergisi ortaya çıkıyor ki bu vatandaş çok ciddi anlamda mağdur eder. Bizim bir kez daha sizin kanalınıza söyleyeceğimiz, evet herkes vergisini ödesin, kimse vergi kaçırmasın.
Nasıl otomobil satışlarında bu işler çözüldüyse gayrimenkul sektöründe de artık bu bir kangren, düşük bedelle gayrimenkul satışı bu birçok mağduriyetlere sebebiyet veriyor. Onun için bizim acilen tapu harçlarını %1'e düşürmemiz, bir sefere mahsus değer artış vergisinde bütün vatandaşlarımıza bir müktesep hak tanımamız, bununla ilgili farklı düşünceler de geliştirilebilir. Biz onunla ilgili düşüncelerimizi de hani bu bir tamamen muafiyet sağlanmayacaksa da başka bir şekilde nasıl çözülebilir gibi farklı başlıklarda görüşlerimizi bakanlığımıza ilettik. Bu konuda tebliğ yapılmış 16 bin kişi. Bu insanları mağdur etmeden ve bundan sonra yapılacak satışları da insanları yine mağdur etmeden bu tapu harçlarını bizim bir an önce düşürmemiz ve bu vatandaşın da gerçek bedel üzerinden satışlarını yapması. Bir de bu şu, bu 2025 yılında tespit edilenler. Maliye Bakanlığı isterse 3 yıl geriye, 5 yıl geriye, 10 yıl geriye kadar gidebilir. Dolayısıyla bu mağduriyeti vatandaşımıza yaşatmayalım. Biz tapu harçlarını bir an önce %1'e düşürelim. Vatandaşımıza bir sefere daha mahsus gayrimenkulünü düzeltme beyanı vermesini sağlayalım. Ve bu değer artış vergisini de yine dediğim gibi bir sefere mahsus insanları buradan muaf tutalım. Ve piyasada bir yıl içinde bu gerçek bedellerin tamamını oluşturarak bundan sonraki satışlarda da hem kasasına daha çok para girsin Maliye Bakanlığı'nın hem vatandaşımız mağdur olmasın. Bu düzenlemeyi yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Var, hemen yakalıyor onu.
Evet.
Sen diyor <coughs> bunu şuna satmışsın ama ilanda şu fiyat. 80-90 milyona daire satılıyor Beytepe'de. 80-90 milyona.